Herkese yeniden merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oldukça güzel bir denklem sorusu çözeceğiz. Arkadaşlar eğer bu soruyu daha öncesinde görmediyseniz, ki ben topluluk kısmından paylaştım gönderi olarak, ama daha önce görmediyseniz ve soru ile uğraşmak isterseniz çözüm videosundan önce bir kendiniz uğraşın isterim. Çünkü soru gerçekten çok güzel bir soru. Bu soruyu ben herhangi bir map ya da özel bir kaynaktan almadım. Zaten biraz üst bir soru, soru lise seviyesi için. Sanırım bir Reddit kullanıcısı paylaşmış kendi forum sayfasında, Reddit sayfasında, kendi hesabında yani. Ve üzerine konuşulmuş çözümünün ne olabileceğiyle ilgili. Ben çözümlere bakmadım. Bu çözüm de tamamen benim yaptığım bir çözüm. Belki daha önce başkası yapmıştır, bilmiyorum. Ama en azından soruya bir çözüm getirebilmek adına yaptığım bir çalışma aslında. Farklı farklı çözümleri tabii ki de olabilir. Bu çözüm tektir demiyorum asla. Zaten biliyorsunuz ki böyle bir iddiada bulunmak sadece iddiada bulunmak olur. Bir çözüm yok tabii ki. Bir sorunun birden fazla çözümü olabilir. Bunun yanında bu soruyu ortalamalardan ya da trigonometrik dönüşümlerden çözmek isteyen arkadaşlar da var. Arkadaşlarım da var. Bu soru oradan geliyor mu bilmiyorum. Ben bunu denemedim. Ben sadece analiz ve türev bilgisi kullanarak böyle işimizin hakkıyla, alnımızın ak sütüyle bu soruyu çözme yoluna gittim. Şimdi arkadaşlar isterseniz daha da fazla lafı uzatmadan soruya geçelim. Diyor ki x ve y birbirinden ve sıfırdan farklı gerçel sayılar. Bu ifade bizim için önemli. Birbirinden farklı olması demek, demek ki eğer ben x eksi y ya da y eksi x gibi bir ifade gördüğümde sadeleştirebilirim demek. Bu önemli arkadaşlar. X ve y'nin ya da bir ifadenin sıfırdan farklı olduğunu bilmek sadeleştirmeye yarar. Sıfırda olabiliyorsa durum incelemek gerekir. X kare bölü y kare eşittir y eksi bir bölü x eksi bir eşitliğini sağlamaktadır. Buna göre dokuz x y çarpımı aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir? Evet, gerçekten x ve y birbirine eşit olsaydı ifadelerimiz doğru çıkıyordu değil mi? X kare bölü x kare eşit bir, x eksi bir bölü x eksi bir eşittir bir. Ama x ve y'nin birbirinden farklı olduğunu söylemiş ve o kadar kolay değil diyor sana yani. Peki şimdi arkadaşlar insanın aklına hiçbir şey bilmiyorsanız ne gelir? İçler dışlar çarpımı gelir. Tamam, yapalım biz de. Adettendir, içler dışlar çarpımımızı yapalım. Bu arada şunu da söylemekte fayda var. X ve Y birbirinden ve sıfırdan farklı ama Y, pardon X özel olarak birden de farklı. Bakın çünkü burada paydaya yazdığımızda hala anlamlı bir ifade oluyorsa şayet bu durum geçerli. E, X birden farklı ise e, benzer şekilde Y de birden farklı olmalı. Çünkü Y'nin bir olduğu durum için gördüğünüz gibi üst taraf sıfır. Demek ki X'in de sıfır olması gerekiyor ama X sıfır da değil. O yüzden X ve Y bir değil. Öncelikle onu konuşalım. X ve Y bir olmadığı gibi sıfır da değil ve birbirinden de farklı. Onu da yazalım. X virgül Y sıfır da değil ve benzer şekilde X de Y'ye eşit değil. Tamam, bildiğimiz bilgiler bu kadar.
Peki şimdi payda eşitlediğimizde x kare çarpı x eksi bir eşittir y kare çarpı y eksi bir geliyor değil mi? Bakın çok simetrik. Yani x ve y birbirine eşit olsa ne güzel olacaktı ama değil demiş işte soruda. Gıcıklık da o. Dağıtalım. X küp eksi x kare eşittir y küp eksi y kare değil mi? Peki x kareyi buraya, y küpü buraya al- alalım. Neden? Çünkü sanki bir küpler farkı, kareler farkı gelip belli sadeleştirmeler yapacakmışız gibi duruyor. X küp eksi y küp eşittir x kare eksi y kare. Gerçekten de bu ifadeyi şöyle yazarsak, bu küpler farkı olduğu için x eksi y çarpı x kare artı xy artı y kare, o da eşittir iki kare farkından x eksi y çarpı x artı y. Şimdi sorunun başındaki bilgimize dönelim. X ve y birbirinden farklı. Demek ki x eksi y sıfırdan farklı. O yüzden buradaki x eksi y'leri sadeleştirebilirim. Bu ifadeleri görmeyebilirim. Yani benim elimde ne kaldı? X kare artı xy artı y kare eşittir x artı y kalmış oldu. Evet arkadaşlar, zaten soruları çözen arkadaşlarımız, soruyla uğraşan arkadaşlarımız buraya kadar geliyor. Buradan sonrası tıkanıyor. Buradan sonra iş tıkanıyor. Bundan sonra iş, işin tıkanmasının sebebi, çünkü bize sorduğu x y çarpımının alabileceği değer, değeri soruyor. Mesela maksimumunu sormuyor, minimumunu sormuyor. Hangisi olabilir diyor. Bu yüzden burada işte bir değişken atayıp x artı y'ye a deyip, işte x çarpı y'ye b deyip bizim olimpiyatlarda bildiğimiz formatta a ve b'nin maksimum minimum değerlerine göre hareket edemiyoruz ne yazık ki. Çünkü x artı y'ye burada ne diyelim? A diyelim. X artı y'ye a dedik. Peki x y'ye de b diyelim. Tamam dedik. Elimize ne geldi? Burası a kare eksi b olarak yazılabilir. Burası da mesela a olarak yazılabilir. Tamam. Demek ki b dediğimiz şey a kare eksi a imiş. Peki, peki b ve a arasında nasıl bir fa- e, bağlantı var? Ne bileyim, mesela burada x'i çekelim. B bölü y diyelim. Sonra x yerine yazalım. B bölü y yazalım. A, ama yine bu sefer a'yı yine y'li cinsten ve y'li b'li cinsten bulacağız. Yani güzel bir şey gelmiyor. A ve B'yi salt böyle birbiri cinsinden yazabilseydik türeve gidecektim. Ama A ve B'yi buradan birbiri cinsinden yazmak için yeterli bilgimiz yok. Onu söylemeye çalışıyorum. Tabii ki iki değişken var, iki farklı bilgi var. Tabii ki bu çözülebilir A ve B'ye bağlı cinsinden. Ama benim istediğim X ve Y'nin ne olduğundan ziyade A ve B arasında böyle salt sadece B'ye A'ya bağlı bir ilişki var mı? Buradan onu çıkaramıyorum. O yüzden türev uygulayamıyorum. Yani sorunun bu kısmı biraz sıkıntılı. Buraya gelince tıkanmamızın sebebi bu. Peki o halde değişken dönüşümü yapmadan, değişken değiştirme yapmadan buradan sonra nasıl ilerleyebileceğimizi konuşalım. Arkadaşlar ben buradan sonra dedim ki genellikle biz bunu diferansiyel denklemlerin çözümünde görüyoruz. Homojen diferansiyel denklemlerin çözümünde görüyoruz. Dedim ki ben x eşittir lambda y olsun. Ya da bunu y'yi bağlı yazalım. X daha e, bizim tanıdık bildiğimiz bir ifade. Lambda x, buradaki lambda da herhangi bir reel sayı. Tabii ki de lambda burada bir değil ve sıfır da değil. Yani y eşittir x ya da y eşittir bir olmadığı için. Evet.
Şimdi arkadaşlar bunu neden söylüyorum? Çünkü sonuçta x bölü, aslında bu, bunu yazmak demek şu demek. X bölü y herhangi bir e, reel sayı demek. İşte bir bölü lambda geliyor. Zaten lambda reel sayısı, bir bölü lambda da herhangi bir reel sayı. Şunu demeye çalışıyorum. X bölü y'ye bir oran veriyorum. A diyorum, B diyorum, C diyorum. Bunu diyebilirim değil mi? X bölü y bir oran çünkü. Bunu sağlayan X ve y'ler birer reel sayılar. O yüzden onların oranları bir sayı gelecek. Reel sayı gelecek. Sabit mi gelecek? Onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Sabit gelebilir, gelmeyebilir. Burada zaten dokuz x'e hangisi olabilir diye sorduğu için demek ki yüksek ihtimalle değişiyor. Ama bir reel sayı olduğu kesin. O yüzden ben burada özel taktiğimi uyguluyorum. Y eşittir delta x diyorum. Şimdi buradan sonra işlerin biraz daha kolaylaştığını göreceksiniz. Ne anlamda kolaylaşıyor? Ee, yazalım isterseniz yerine. Yani şuradaki e, yıldız denkleminde y gördüğümüz yere lambda x yazalım değerli arkadaşlar. Yazdığımız zaman ne geliyor? Şu aşağıdan devam etmek istiyorum. X kare artı lambda x çarpı x artı lambda x'in karesi eşittir x artı lambda x. Peki. Buradan ne gelecek arkadaşlar? X kare parantezinde sanki lambda kare artı lambda artı bir geliyor. Buradan da x parantezinde lambda artı bir geliyor değil mi? Şimdi x'ler sadeleşir. Hocam nereden biliyorsun? Çünkü sorunun başında x sıfırdan farklı demişti. Buradan x'i ben şöyle bulabiliyorum. bir artı lambda bölü bir artı lambda artı lambda kare olarak bulabiliyorum. E, y dediğim ifadede lambda x değil miydi? O halde y dediğim ifadede lambda çarpı bir artı lambda bölü bir artı lambda artı lambda kare. Bakın şu anda x ve y arkadaşlar bu buna parametrik çözüm denir. Yani x ve y'yi farklı bir değişken ya da sabitler cinsinden birbirine bağlı yazabiliyorsam şayet buna ben parametrik çözüm diyorum. Bakın ben burada x ve y'nin parametrik çözümünü buldum. Buradan tabii ki x, x bölü y eşittir bir bölü lambda çıkacak. Neyse o önemli değil. Bizim zaten gitmek istediğimiz şey o değil. Ben x ve y'yi lambda cinsinden yazdım. Bu çok önemliydi arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum. Şu anda lambdaya herhangi bir reel sayı verdiğinizde tabii işte bir olmayacak, sıfır olmayacak. Denklemi sağlayacak. Mesela gidin lambdaya bir bölü iki verin, bir bölü üç verin, eksi bir bölü yedi verin. X'i bulun, y'yi bulun, gidin yer, yerine yazın. Gerçekten o üstteki x kare bölü y kare vardı ya bu ifade. Bunu sağladığını göreceksiniz. E tamam süper, lambdaya bağlı bulduysak o halde şıklardan deneyelim. Tam da ne bileyim ben mesela atıyorum şık belki de dört ve lambdaya yüz doksan dokuz bölü iki yüz bir vermek gerekiyordur onu elde etmek için. O yüzden bu sağlıklı bir yöntem değil ki. Ama hangisi olabilir diye soruyor ya. Şimdi ben buraya kadar geldim ve artık şunu düşünmeye başlıyorum. Şimdi bana hangisi olabilir diye sorduğuna göre demek ki bir aralık var abi. Aralık, aralık içinde kalanı soruyor. Ben şimdi x ve y'yi lambdaya bağlı buldum ya. Bakın ben çok genel bir çözüm yapıyorum. Parametrik buldum. O halde benden istediği şeyi bir yazayım. Ne istiyor benden abi bu? dokuz x y'yi istiyor. dokuz çarpı x çarpı y. Arkadaşlar dokuz x y ne demek? dokuz tane lambda çarpı bir artı lambdanın karesi bölü bir artı lambda artı lambda karenin karesi.
Doğru mu? Bu geliyor. Şimdi arkadaşlar bu ifadeyi ben lambda'nın bir fonksiyonu olarak düşünmek istiyorum. Bunu düşünüyorum. Tamam mı? Bunu düşünüyorum. Şimdi bunun ben eğer alttan üstten sınırlı olduğunu gösterip ekstremum noktalarını bulabilirsem f'in alabileceği tüm değerler için bir en büyük ve en küçük değer, yani mutlak ekstremumlar çıkaracağım. Mutlak ekstremumlar ne demek? Lambda herhangi bir reel sayı olduğu için demek ki bu f fonksiyonu bu aralıkta ne alırsa alsın abi. Her şeyi alabilir. Fark etmez. Yüksek ihtimalle zaten soru onu soruyor. Bir aralık bulacağız ve aralık içinde kalan bir şık var. Yani deneyerek bulmamız mümkün değil. Peki insanın aklına gelen şey e, türev tabii ki. Zaten biz de ondan başka bir şey yapmayacağız. E, sadece şunu söylemek istiyorum. Şimdi biz bunları çarptık ya dokuz x y'yi. E, bir artı lambdanın karesi geldi. Çarpı lambda var bu tarafta. Şuna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. E, f fonksiyonunun limiti, yani limit lambda artı ya da eksi sonsuza giderken fark etmez. Kareler var çünkü. F lambdanın arkadaşlar sıfır olduğunu fark edin. Çünkü payın dere-, paydanın derecesi payın derecesinden büyük. Polinomiyal fonksiyonlar olduğu için o şekilde düşünebilirsiniz. Peki bu bize ne anlattı? Şunu anlattı. Ben f'nin ekstremumlarını bulduğumda bu f'nin sınırlı olduğunu biliyorum. Çünkü f sapıtmıyor herhangi bir yerde. Tanımsızlık yapacağı bir yer var mı? Evet hocam var. Lambdanın belli değerleri için bak aşağıda tanımsızlık yapıyor. Tamam, ben ondan bahsetmiyorum zaten. Orada tanımsızlık yapıyor eyvallah ama oradaki tanımsızlık noktası bir asimtot belirlemeyecek bana. Ben onu söylemeye çalışıyorum. Peki zaten bir artı lambda artı lambda karenin sıfır olmasından bahsediyoruz değil mi? Reel kökümüz var mı? Reel kökümüz yok ki zaten. Orada bir reel kök gelmeyeceğinden reel eksende çalıştığımızdan karmaşık köklerle ilgilenmiyoruz. O yüzden alt taraftan bir asimtot gelme ihtimali yok. Yani bir sıkıntıda değilim ben. Çünkü hani hocam nereden biliyorsun belki bir asimtot gelecekti. Dikey asimtot ve orada fonksiyon sınırsız olacaktı. Bu çok güzel bir düşünce. Ben de bunu şimdi düşündüm. Kendi kendime yanıtlamış oldum. Böyle bir şey olamaz bu ifadede. Çünkü burası reel sayılarda çözümü yok e, sıfır için. Neyse, daha da fazla lafı uzan, e, uzatmayalım. Şimdi f fonksiyonunu bulduk. Şimdi işin en bu, bu sorudaki en sıkıntılı tarafı f'nin türevini bulmakta. İsterseniz ben gelin şöyle f fonksiyonunu bir daha yazalım. F lambda diyelim. Şöyle eşittir. E, lambda çarpı bir artı lambda kare bölü bir artı lambda artı lambda karenin karesi değil mi? Bir de dokuz var. Tamam, o dokuz çok önemli değil. Şimdi f'nin arkadaşlar türevini bulup e, arkadaşlar bölüm türevi gelecek ama bölüm türevinde bir de üst tarafta da çarpım olduğu için çarpım türevi de yapmak zorunda kalacaksınız. Daha sonrasında onu düzenlemeniz falan gerekecek. Ben direkt buraya eşitini yazayım. Siz oradan devam edin. Evet, ifademizi yazdık. Türevini alıp sadeleştirdiğimizde ortaya çıkan durum bundan ibaret. Şimdi arkadaşlar türevin işaret tablosunu yapıp ekstremumları bulduğumuz anda fonksiyonun alabileceği en büyük ve en küçük değeri de halihazırda bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi e, f lambdayı sıfıra eşitlersek f türev lambdayı, buradan arkadaşlar olası adaylarımız lambda eşit bir, lambda eşit eksi bir, bir de şuradan kök gelecek. Dikkat edin, aşağıdan kök gelmediğini zaten söylemiştik. Silinmesin. Hı.
Ne gelecek arkadaşlar? Lambda eşittir. Şimdi burada dört tane kök gelecek. Lambda kare artı üç lambda artı birden bahsediyoruz değil mi? Şunu hemen sıfıra eşitleyelim isterseniz. Burası lambda artı üç bölü ikinin parantez karesi. dokuz bölü dört gelecek. Eksi beş bölü dört yazalım. Artı bir olması için eşittir sıfır. Buradan da lambda artı üç bölü iki eşittir. Ee, kök beş bölü iki gelecek. Tabii ki artı eksi, demek ki lambda eşittir eksi üç artı eksi kök beş bölü ikiymiş değerli arkadaşlar. Neyse, önemli değil. Bir artılısını yazalım. Artı kök beş bölü iki. Bir de eksilisini yazalım. Lambda eşittir eksi üç eksi kök beş bölü iki gelmiş oldu. Bunları da silelim. Evet, e, bu şekilde köklerimizi bulmuş olduk arkadaşlar. Demek ki fonksiyonun e, kritik noktaları bunlar. Şimdi ne yapmamız lazım? Tabii ki türevin işaret tablosu yapmamız lazım. Yapalım türevin işaret tablosuyla. E, şimdi bir burada, o kesin. Şimdi diğer sayılar nerede onu konuşalım. Şimdi eksi beşin, eksi kök beşin eksi iki olduğunu varsayalım. Burada sıralama yapmaya çalışıyoruz ya. Eksi iki olduğunu varsayalım. iki olduğunu varsayalım. Boş verin. Şurası eksi bir bölü iki gelecek. Burası mesela eksi beş bölü iki gelecek. O yüzden yüksek ihtimalle eksi üç eksi kök beş bölü iki. Burada eksi birimiz. Burada eksi üç artı kök beş bölü ikimiz de burada sıfırda, burada da bir yerlerde. Şimdi şuradaki biri de sileyim, üste yazayım. Çünkü aşağı şöyle yapacağım. Bunların hepsi gördüğünüz gibi arkadaşlar e, tek katlı kök. Çift kat, çift katlı bir kökümüz yok. Şimdi birden büyük bir sayı verdiğimizde şuradaki öndeki eksi işaretinden dolayı fonksiyonun negatif olduğunu görüyoruz. Demek ki burada pozitif, burada negatif, burada pozitif, burada negatif. Yani fonksiyon burada alçalmış, burada yükselmiş, burada alçalmış. Demek ki burada tepe yapmış, burada çukur yapmış. Bunlar önemli bilgiler. Burada tekrar a, yükselmiş, burada tekrardan alçalmış. Demek ki benim yerel maksimum noktalarım bunlar. Yerel minimum noktalarım da bunlar değerli arkadaşlar. Zaten fonksiyon burada azalıyor ama azaldıkça zaten sıfıra gittiğini de söylemiştik limit durumundan dolayı. Bunların hepsi önemli arkadaşlar. Limit vesaire önemliydi. Peki neyse, madem durum bundan ibaret, hesaplayacağız artık, yapacak bir şey yok. Neyi hesaplayacağız? F biri hesaplayacağız. F eksi biri hesaplayacağız değil mi? Sonrasında f eksi üç eksi kök beş bölü ikiyi hesaplayacağız. Ve f eksi üç artı kök beş bölü ikiyi hesaplamış olacağız değerli arkadaşlar. Peki bunları hesapladığımız zaman elimize ne geçiyor? Şimdi f fonksiyonumuz neredeydi? F fonksiyonumuz buradaydı. Eksi bir yazdığımızda zaten üst taraf sıfır olacağından cevap sıfır. Şimdi eksi bir kısmı kolay. Burası sıfır. Peki bir yazdığımızda ikinin, şimdi burasını iki yazdı, bir yazdığımızı düşünelim. bir çarpı ikinin karesi dört, dokuz çarpı dört bölü alt tarafta da üçün karesinden dokuz var. Doğru mu? dokuzlar gitti, dört mü kaldı? F bir dörtmüş. Tamam.
Bu da önemliydi çünkü bu bizim üst sınırımız aslında. dörtten küçük kalıyordu. Şimdi bu arada lambdanın da bir olmadığını unutalım. E, unutmayalım. <laughs> Unutalım değil, sen unutmayalım. O çok önemli. Lambdanın bir olamayacağını söyledik, x eşit y olamayacağından değil mi? O yüzden dörtten küçük, yani dört olamıyor fonksiyon ama dört, yani limiti dört orada ama dört olamıyor. Şıklarda dört de var çünkü, o yüzden söylüyorum, bu bilgi önemli. Evet, gördüğümüz gibi bu şekilde yazmış oldum. Burada eksi bir bölü dört değil, kusura bakmayın. Bir de dokuz ile çarpacağız ya, eksi dokuz bölü dört. Eksi dokuz bölü dört, eksi dokuz bölü dört yazmış olduk. Evet. Demek ki fonksiyonun alabileceği en büyük değerler bunlar. Fonksiyonun limit durumunda sıfıra yaklaştığında bildiğimden aslında f'nin ben f işte lambda fonksiyonunun şu aralığa ait olduğunu buldum. Eksi dokuz bölü dört ve dört. Ama ne demiştik? Lambda bir olamıyor demiştik. O yüzden buradaki dört kapalı aralık değil. Benzer şekilde bu da değil. Ne olacak bunlar? Açık aralık olmuş olacak. Sanırım eksi dokuz bölü dört kapalı da olabilir. Bilmiyorum. O, onu alıp alabilir mi bilmek için gidip oraya koymak lazım. Önemli değil. Biz istediğimizi bulduk. Yani f lambda fonksiyonu aslında şuna ait. Eksi iki virgül yirmi beş ile dört aralığına aitmiş alabileceği değerler. Şimdi artık soruyu bir bitirelim. Eksi iki virgül yirmi beşten büyükleri alacağım. Bunlar değil. iki ve dört olabilir ama lambda bir olamayacağı için dörtten de küçük dedik. O yüzden cevap iki olabilir arkadaşlar. Müthiş, çok güzel bir soruydu bence. Ee, soru gayet hoş. Şimdi demek ki x ve y çarpımı ne olabilirmiş buradan bize? iki bölü dokuz olabilirmiş dedik değil mi? E, e, y'ye de lambda x demiştik mesela, sallıyorum. Şimdi buradan lambdayı çekip x ve y'nin değerlerini bulabiliriz buradan. Çok kolaylıkla bulabiliriz hem de. Sonrasında sağladığını görebiliriz. Ama dediğim gibi lambda güzel bir şey çıkmayacak. Yani bizim işte bir bölü iki vereyim de belki de şıklarda vardır diye denemek o yüzden hatalı bir yol. Onu söylemeye çalışıyorum daha deminden beri. Evet, soruyu çözdük ama ben de bittim gerçekten. Ama çok hoş bir soruydu. Şimdi bu videoyu izleyen herkes benim çözümümün de hakkını verebilir mi lütfen? Bence hiç fena olan bir çözüm değildi. Ee, neyse tabii ego yapmanın hiçbir anlamı yok. Ee, şaka yapıyorum. Sadece ya uğraştığımda böyle bu bir çözüm buldum. Umarım beğenmişsinizdir diyelim. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu videoda gereğinden fazla uzadı diye düşünüyorum. Ben bazen çok konuşabiliyorum. Kusura bakmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.